Gözleriniz en etkili yüz özelliklerinizden biridir. Ancak iç canlılığınızdan ziyade mutsuzluk ve yorgunluk mu ifade ediyor? Gözleriniz hissettiğinizden daha yaşlı mı görünmenize neden oluyor? Yaşlanma, ırsiyet, deri tipi ve güneş gibi çevresel faktörler göz kapaklarınızın sarkmasına, düşmesine, şişmesine ve ağırlaşmasına neden olabilir ve size hissettiğinizden daha üzgün, yorgun veya yaşlı bir ifade katabilir. Göz kapağı cerrahisi üst, alt veya her iki göz kapağına da uygulanabilir. Spesifik ihtiyaçlarınıza göre cerrahınız üst göz kapaklarını iyileştirmek için bir kaş kaldırma operasyonu da uygulayabilir. Bu işlem, üst göz kapaklarının ağır ve sarkık görünümünü azaltan üst göz kapağı plastik cerrahisi olarak tanımlanır. Göz kapağı derisi altında bir kas tabakası vardır ve orbital septum denilen ince bir doku zarı ile yağdan ayrılır. Kas tabakaları ve orbital septum, yaş ilerledikçe zayıflar, sarkar ve yağ kütleleri zayıflamış dokuya doğru hareket eder. Bu da gözlerin altında şişliğe ve torbalara neden olur. Ayrıca derinin kendisinde de değişiklikler olur. Deriye destek sağlayan kolajen ve elastin zamanla bozulur ve derinin elastikiyetini kaybetmesine ve gevşemesine neden olur. Buna ek olarak kaşlar zamanla düşer ve üst göz kapaklarının da sarkmasına neden olur. Üst göz kapağı plastik cerrahisi ise genelde üst göz kapaklarının dış hatlarını geliştirmek için fazlalık olan deri ve kas yapısını ortadan kaldırmanın yanı sıra yağ depolarının da çıkarılması veya yeniden dağıtılmasını içerir. Göz kapağı cerrahisi işlemleri genellikle sizi uyutmayıp göz kapaklarının ve çevre bölgelerin hissizleşmesini sağlayan lokal anestezi altında yapılmaktadır. İşlem sırasında sizi uyutan genel bir anestezi de uygulanabilir. Kesi kılavuzları, kesilerin üst göz kapağının doğal dış hatlarını takip etmesini ve ortaya çıkan izlerin de mümkün olduğunca fark edilemez türde olmasını sağlayacak şekilde çekilir. Cerrahınız, üst göz kapağının kıvrımına bir kesi yapacak ve fazlalık olan deriden önceden belirlenmiş miktarı dikkatlice çıkaracaktır. Bazı uygulamalarda küçük bir kas şeridi de çıkarılmaktadır. Yağ depolarına erişim sağlamak için orbital septumda küçük bir kesi yapılır ve cerrahınız şiş görünümü azaltacak şekilde bir miktar yağı yeniden konumlandıracak veya çıkaracaktır.
İşlemi sonlandırmak için ise emilebilen veya emilemeyen dikişler ile kesiler kapatılacaktır. Bu işlemden sonra biraz acı, morarma ve şişme ile karşılaşabilirsiniz. Doktorunuz da sizi mümkün olduğunca rahatlatmak için muhtemelen soğuk baskı veya ağrı kesici önerecektir. Vücudunuzun iyileşmek için zamana ihtiyacı olacağından, doktorunuzun da tavsiye ettiği üzere ağır kaldırmak veya egzersiz yapmak gibi güç sarf ettirici hareketlerden kaçınmalısınız. Eğer emilebilir dikişler kullanılmışsa çıkarılmalarına gerek yoktur ve kendi kendilerine çözüleceklerdir. Üst göz kapağı cerrahisi gözlerinizin yaşlanmasını engellemeyecektir. Ancak sonuçlar genellikle uzun ömürlüdür ve gözlerinizi de istediğiniz genç ve dinlenmiş görüntüye kavuşturur.